Koldan saldırıya geçmemiz gerek.
Bana oynadıkları oyun için pişman olacaklar.
Geç.
Aşağıların en aşağısı.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin yeni bölümü için geri sayım devam etmekte. Yeni bölümde bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. Yayınlanan yeni bölüm tanıtımında göründüğü üzere Börü Bey ve İbeli Belin arasında birebir cenk sahnesi yaşanmaktadır. Yaşanılan savaş sonucunda da İbelin Belyan Börü Bey'e karşı mağlup olmaktadır ve daha sonrasında da uçurumdan düşmektedir. Tahminlerimize göre Belyan ölmeyecektir. Yeni bölümde Belyan tedavi edilecektir. Yapılan açıklamalara göre Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizimiz 58. bölümde final verme kararı aldı. Önümüzdeki bölümlerde de Sultan Selahaddin'in Kudüs'ü fethetmek için önemli hamlelerde bulunacağını düşünüyoruz. Yeni bölümde ya da 56. bölümde de Sultan Selahaddin Kerek Kalesi'ni fethedecektir. Yüksek ihtimalle önümüzdeki bölümlerde Börü Bey de ölerek kadroya veda edecektir. Ayrıca bu sezonun sonunda da kadrodan önemli vedaların yaşanacağını düşünüyoruz. Yüksek ihtimalle de yeni bölümde Eyyubi Devleti kurulacaktır. Zaten tarihte Sultan Selahaddin Kudüs'ü Eyyubi Devleti adına fethetmiştir. Ve dizinin sezon sonunda da Kudüs fethinin yaşanacağını düşünüyoruz. Sultan Selahaddin'in de Kudüs'ü Kral Baldwin'den değil de Lord Guy'dan alacağını düşünmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Sezonun son bölümünde de Börü Bey ve Karatekin'in ölerek kadroya veda edeceklerini düşünmekteyiz. Ayrıca sezonun son bölümünde Şemsi Hatun'un ve Sultan Selahaddin'in bir erkek çocukların doğacağını düşünüyoruz. Bir sonraki analiz videomuzda bu konu hakkında ve yeni bölümde neler yaşanacağı hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.